Geliyorlar, hazırlıklı ol.
Bedri Fincancı nerede koçum?
Sizi bekliyor efendim. Silahları alalım. Üst araması da yapalım efendim.
Terbiyesizliğin lüzumu yok. Bıraktık silahları. İki laf edip çıkacağız.
Buradan sonra sadece Memati Bey.
Sen bekle Erhan.
Tamam abi.
Açıkçası bu kadar erken beklemiyordum Memati.
Sen bir not ilettin, ben de bir not iletmeye geldim.
Buyur, dinliyorum.
Şimdi sen geldin, bize haraç kesmeye kalktın ya.
Ee?
Sonra polis bizi içeri aldı ya. Eysi ne haraç vereceğiz ne de ettiğinizi yanınıza bırakacağız Bedri Fincancı. Sen de patronların da bundan sonra ayağınızı denk alın.
Bak Memati. Güzellikle geldim, sizi uyardım. Karacadağlarla ortak olmak şereftir dedim. Anlamadın.
Bizim şeref eksikliğimiz yok.
Sözümü kesme. Bizi tehdit etmeye sizin çapınız da yetmez, yaşınız da yetmez. Senin gibi bir serseriyi karşıma aldım konuşuyorum. Ya anlarsın ya ölürsün. Elimi kana bulamam Memati.
Biz sizin ortağınız değiliz. Haraç kesebileceğiniz adamlar da değiliz. Hele hele serseri hiç değiliz. Şu anda tek serseri silahın içindeki mermi. Bedri. Bir daha beni gördüğünde ayağa kalk. Eline koluna da mukayyet ol.
Abi ne yaptın?
Ben bir şey yapmadım. Kaşındı kaşıdım. Bunlar sizin. Benimkini alayım.